G T A altı videoları görmeyeceğiz. Trailer çıktıktan yedi saat sonra kırk üç milyon izlenmeye geldi bile.
Şu an yetmiş sekiz milyon falan.
Rockstar'ın en çok izlenen ikinci trailerı oldu. on yıllık, beş yıllık Red Dead Redemption, G T A beş gameplay trailerları bile hiçbir şekilde bu hıza yetişemedi. Şu an birinci doksan altı milyonla G T A beş trailerı ama, ama bu gidişle onu da geçecek gibi duruyor.
Onu geçti bile neredeyse.
Oyun iki bin yirmi beş yılında çıkacak fakat net bir tarihimiz elimizde yok. Peki asıl soru, oyun çıktığı ilk anda bilgisayara da çıkacak mı? Maalesef sorunun cevabı hayır. PlayStation beşe ve Xbox'a gelecekmiş. Umarım Red Dead Redemption iki gibi bir yılın ardından da bilgisayara gelir. Çünkü fazla beklemek pek hoş olmaz. Trailer doksan saniye. Yine de trailer'da konuşulacak çok fazla detay var. Sonuçta Rockstar detayları seven bir firma. Red Dead Redemption'da atın billurlarının küçülüp büyümesine kadar yapmış bir firma. O yüzden detaylara da bayılıyor. Mesela bundan aylar önce G T A Online'a eklenen bir tişört var ve bu tişört G T A altının trailerının ne zaman çıkacağını aylar önceden bize zaten söylüyordu.
Ha, aylar önceden mi söylüyormuş lan? Çok sıkıcı bir yayın. Çıkabilirsin Eymah. Görüşürüz kardeşim.
Arkadaşlarımla ben bu konuyu daha fazla araştırıp daha fazla detayını buldum. Ama öncelikle yüzeysel detayları konuşalım. Öbür detaylara sonra geleceğiz.
Bay bay.
Rockstar şu ana kadar her zaman oyunun asıl grafiklerini gösterdi. Gördüğümüz her görüntü oyunun gerçekten içerisinde oyun motorunun çalıştığı stabil sürümleri gösteriyor. Oyunun grafikleri gerçekten iyi. N P C'lerin animasyonları akıcı ve gerçekçi. Şehirdeki N P C yoğunluğu da gayet fazla. Farklı aksiyon çeşitlilikleri var. Farklı insan türlerine göre farklı animasyonlar yapılmış adeta. Herkes aynı monoton animasyon
Oğlum bir tane çocuk var. üç gündür Godzilla X King Kong trailer izleyin. Ali. Kardeş senin amacın ne? Her yayına geldiğinde bunu yazıyorsun amına koyayım.
yürümektense karakterine göre yürüyor. Ha, trailer'da aynı motor modellerinden de gördüm fakat bu motor modelleri o kadar farklı modifikasyonlardan geçirilmiş ki bambaşka duruyor. Her haliyle yaşayan bir şehir imajını o kadar fazla görüyoruz ki, o kadar fazla rastgele olayla karşılaşacağız ki bazı kesimde grafiklerin kötü olduğunu bile söylemiş. G T A beş trailer çıktığında grafikler bir tık daha kötüydü. Hatta G T A beşin ilk duyurulma fragmanında Michael'ın hayatı konu alınıyor ama arkada Franklin'i de görebiliyoruz. Modellemesi biraz garip, normal gördüğümüz Franklin'den çok değişik. Tüm olaylara bakarak söyleyebileceğim bir olay var ki Rockstar duyurduktan iki sene sonra oyunu çıkardığında oyun çok daha iyiydi. Yani diğer oyun firmaları gibi iki sene içerisinde oyunu beş kat daha kötü yapmaktansa bir tık daha iyi yapıyor.
Tabii ki de çok daha değişik yani.
O her zaman öyle oldu. Oyun Vice City'de geçiyor. Daha önceki metro istasyonu sızıntılarından görmüştük. Alfa sürümünün sızıntılarında metro istasyonunda Vice City yazıyordu. Şimdi trailer'da koca koca Vice City yazıyor. Vice City'de olduğumuzu biliyoruz. Ortada büyük bir gölün olacağı ve etrafın genellikle sularla çevrili olacağı detayları da bildiğimiz detaylardı. G T A altı haritası olduğu söylenen aylar önceki sızıntılardan birinde sızan harita trailer'da gördüğümüz haritaya çok da benziyordu. G T A beş haritası da daha G T A beş çıkmadan aylar öncesinde sızmıştı ve G T A beşin sızan haritası oyundaki bildiğimiz haritaydı. Yani şu an
Bu sızma olayı beni çok rahatsız ediyor bu arada ya.
Siz rahatsız olmuyor musunuz mesela? Benim hiç hoşuma gitmiyor ya. Of. Sevgili dostlar, Pelin'e geçmiş olsun dedik. Evet. Ee, bir sıkıntısı var. Gördüm. Geçmiş olsun. Gerçekten zor bir durum. Ama size de şunu söyleyeyim. Burası bir canlı yayın. Ee, biz bunu konuştuk. Bunun takibini yapmak size kalmış. Yani hani oturup her dakika bu tarz şeyler hakkında konuşamayız. Pelin kim? P Queen. Ee, erken teşhis konulmuş meme kanseri için. Çok geçmiş olsun gerçekten. Ama anlıyorum sizi de arkadaşlar. Ama burası canlı yayın. Onun da farkında olalım. Ee, her dakika yazmanıza gerek yok. Farkındayız. Evet evet çok geçmiş olsun. Bu leak olayı dediğim gibi beni çok rahatsız ediyor ama.
Sızan haritada aylar öncesinden, yıllar öncesinden
E tamam, gelen yeni gelip söyledi. Ee, Ay Yıldız'cığım, burası canlı yayın ya. Ee, şöyle anlatayım sana. Şimdi sen her gördüğün şeyi gelip gelip yazarsan tamamen e, yayının şeyi kaçıyor. Düzeni kaçıyor. Ya buraya her gelen dakika başı bir şey yazarsa bu nasıl bir şey? Ya da sen her gördüğün yayına gidip bunu yazıyor musun? Yani burada elli kişi takılmıyoruz ki. Kötü bir anlamda demedi zaten. Kardeşim kötü bir anlamda mı diyor dedi diyorum. <laughs> Anlatamıyor muyum? Hani şunu anlamanız lazım. Tamam sen yeni görmüş olabilirsin. Ama biz bunu gördük. Hep beraber bu konuda dile getirdik, konuştuk. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Konuyu kapattık. Anladın mı? Hani burası canlı yayın. Bu yayına bir sürü kişi girip çıkıyor. Her girip çıkan isteğini mi dile getirecek? Ya bir akış var, bir şey var. Bilmiyorum, anlayamıyorum ya abi. Şu an bu konuşmamdan dolayı beni anlamıyorsanız da hala lütfen çıkın ya. İzlemeyin yayını gerçekten. Çünkü buradaki konuşmamdaki mantığı anlamayan adamla ben uğraşmak istemiyorum.
doğru olma ihtimali var. Ufak değişiklikler illa olur tabi. Hatta detaylardan bir tanesi de G T A Vice City'nin en hızlı arabası Cheetah oyunda fragmanda bir kısımda gözüküyor.
Evet gözüküyor.
Hatta plakası da Cheetah. Vice City'nin gece hayatını da es geçmemek lazım.
Malibu.
yirmi bir yıl önce bu grafiklerle gece kulübüne
Hileyle minigun açıp takıldığımız yer.
gitmek bizim için fazlasıyla heyecanlıydı. Bir de G T A altıda aynı mekana bakın. Çok değişik. Evet, gece kulübünü silahlarla basma fikri yine geldi. Vice City'de hepimizin yaptığı şey buydu. Gece kulübüne gideyim, İnsanları tarayıp korkunç bir düşünce baktığında ama o grafiklere bakınca o kadar gerçekçi hissetmiyor.
Ağzını topla, bir daha böyle bir şey dediğini duymayayım. Çık yayından.
Burada asıl ne olacak? Özellikle doğadaki yaşam beni heyecanlandıran olaylardan biri. Doğal yaşam G T A beşte bile kötü denmeyecek seviyede de ben normal yolda
G T A beşte yine sinekti. Asıl olayı R D R ikide bunun.
yürürken çitanın teki bana saldırıp beni parçalayabiliyordu. Vahşi hayvanlar çok sık değildi ama vardı. Zaten Red Dead Redemption'a baktığınız zaman ayılar saldırıyordu, ayıyla boğuşuyorsunuz vesaire. Yani sadece doğada dolaşıp fotoğraflar çektiğim için gigabaytlar dolusu R D R iki fotoğrafım var. Değer, hak ediyor. G T A altıda da doğa fotoğraflarından gigabaytlar dolusu fotoğraf klasörüm olacağına eminim. Ama bu oyunun en iyi yapacağı şeylerden bir tanesi, hikayeyi bir kenara alıyorum, rastgele olaylar olacak. Karşılaştığınız o kadar fazla rastgele olay olacak ki.
İnşallah ya.
Mesela sahilde arka planda bu adam kızın bir videosunu çekiyor. Yanınızdan partileyen botlar geçiyor, arabanızı geceleyin sürerken yolu kapatmış insanlar ortada drift atıyor.
Çok güzel olur işte böyle şeyler ya. Rockstar Editor, Rockstar Editor bayağı gelişmiştir.
Herkes onları izliyor. Timsah markete gidip saldırıyor. Orası büyük bir şehir ve yaşanacak bin bir farklı olayı var. Rockstar bu tarz detayları sever. Zaten G T A oyunlarında da bu tarz olayla karşılaşıyorduk. Fakat yıllar önceydi. Teknoloji çok gelişti. Çok büyük olmayan çok fazla oyun bu şekilde rastgele karşılaşmaları oyunlara fazlasıyla koymaya başladı. G T A beşten daha fazlasını yaptılar bu seneler içerisinde. Ki G T A beş çıktığı zamanlarda bu kadar fazla veya öbür G T A oyunları çıktığında bu kadar fazla şehir içerisinde detay koyan oyunlar yoktu.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi G T A altı ile beraber bu detaylar o kadar fazla artacak ki biz timsah saldırılarını, şehire inen timsahları zaten normalde de
Evet oğlum, düşünsene bir anda timsahlar şey yapıyor falan. Çok güzel olmaz mı?
işte kurban bayramlarında kaçan hayvanları gördüğümüz için şehre inen hayvanlardır veya daha farklı aklımızın almayacağı farklı çete olaylarıdır görebileceğiz.
Evet, mükemmel olur.
Hani bu trailer bana direkt bunu söylemiyor ama diyor ki bakın bu kadar çeşitli şeyler daha trailer'dan gösteriyoruz. Bir de polis olup R P sunucularında çok fazla vakit geçiren insanlardan sonra hadi lan insanlar birazcık da polis olabilsin dedilerse çok güzel olur. Belki hikaye amaçlı bunu yapamazlar ama polis gibi giyindiğimiz, araya sızdığımız bir sekans olursa tadından da yenmez.
Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ya. Ha evet evet öyle bir görev çok güzel olur.
Peki oyun iki bin yirmi beşte çıkacak, tam olarak ne zaman çıkacak? G T A Online'a eklenen tişörtte bir sekansla beş Aralık iki bin yirmi üçü görebiliyorduk. Bir kısımda da sıfır dört sıfır bir yirmi beş yazılarını görüyoruz. Bu da bir Nisan iki bin yirmi beşe geliyor. Amerikanlar ilk önce ayı kullanıyorlar. O yüzden Ocak dört değil de Nisan'ın biri. Bu da şaka gününe denk geliyor ve böyle bir tarihte neden oyunu yayınlasınlar? Onların stratejik planlamalarına, reklamlarına çok ters düşer. Şu ana kadar bütün G T A oyunları yılların sonlarına doğru son dört ayda çıkış yaptı. Sadece tek bir istisnamız var. G T A dört yirmi dokuz Nisan iki bin sekizde çıktı. O yüzden bu tarihin çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Fakat trailer'da bazı canlı yayınlarda isimlerin hepsini teker teker sosyal medyada arattım. Twitter, Instagram, Reddit her yere baktım. Bu isimlerden bir tanesinde bir tarih yazıyordu. Bu tarih yine bir Nisan iki bin yirmi beş yazan G T A profil fotoğraflı bir kişiydi.
Zaza. O bence biri açmıştır bunu ya. Bunu biri açmıştır.
Hesabın ne zaman açıldığını araştırdım. Kasım'da açılmış. Tamam, net duruyor. Trailer'da gizlenmiş bir nickname var, bir kullanıcı adı var.
Ha.
Ben bunu araştırdığımda Kasım'da açılan bir hesap ve Aralık'ta da trailer
Ha. Kullanıcı adını değiştirmiştir ya.
yayınlanıyor. Nasıl oluyor derseniz şöyle bir olay var. Sonra araştırmalarıma göre üç kere kullanıcı adı değiştirmiş bu kişi. Büyük ihtimal bütün bu tişört olaylarını, G T A Online'daki gizli olayları bilen, G T A ile kafayı bozmuş biri.
Evet.
Trailer çıktığı ilk saniyede izleyen kişilerden ve direkt olarak ismini değiştirmiş.
Direkt laps diye değiştirmiş.
Ama bu isimlerin daha önceden ne olduğunu ve ne zaman bu isimleri değiştirdiğine dair bilgiyi Instagram bana vermiyor. Gelelim hikaye hakkında bildiğimiz detaylara. İki ana karakterimiz var. Lucia ve Jason. Jason enişteme benziyor ama bir yandan da baktığınızda Vice City'de Tommy Vercetti abimize de bayağı bir benziyor.
<laughs>
Andırıyor yani. Trailer'da
Oğlum bir şey diyeceğim. Tony Reis gelir mi lan oyunda bir yerde? Ha? Demirci hoş geldin. Bir yerde denk gelir mi lan?
içimi parçalayan bir nokta oldu. O
yüzde yüz bence easter egg'i olur ya.
da Lucia'nın Jason'a dediği bir şey. Tek bir kelime. Birbirimize güveniyor muyuz?
Tony Vercetti değil mi oğlum işte?
Jason, güveniyoruz diyor. Bu noktada sonu birazcık anlıyor gibi olabilirsiniz. Çünkü G T A beşin üç tane sonu var.
Tommy midir, Tony midir neyse işte amına.
Bir tanesinde Trevor, bir tanesinde Michael ölüyor ve üçüncüsünde de hepsi yaşıyor. Kaç yıllık oyun? Oynamadıysanız bana kızmayın. üç sonun iki tanesi kısaca ihanet içeriyor. G T A altıda da güven problemleri çıkacaktır.
yüzde yüz.
Fazlasıyla film izlediyseniz veya kitap okuduysanız bu tarz hikayelerde fazlasıyla klişedir aslında. Bir aşk hikayesi, bir soygun hikayesi ama sonunda her zaman ayrılıklar olur.
Bir ihanet.
Paranın büyüklüğü daha ağır gelir ve günün sonunda çiftler yapmaması gereken şeyleri yaparlar.
Gelecek baba, gelecek.
Erkekler değişir, daha fazla araba, kadın tutkununa geçer, kadınların farklı bir şekilde ihanet etme durumu vardır gibi böyle hep
Bence böyle klişe bir şeyden ihanet olmaz ama çok e, farklı bir noktadan vururlar yani, anladın mı?
entrikalar. Kadınlar hep farklı bir ihanet eder, daha yüksek mertebedeki bir adama gider. Erkeklerse daha çok kadınlara para yedirir. Bu, bu